İstanbul'umuzun, Türkiye'mizin, Orta Doğu ve Balkanlarımızın incisi Rıdvan Kanat Lisesi'nin eli açık öğrencileri. Biliyorsunuz bu güzel havalar böyle devam etmeyecek. Kış kapımızda.
Ne diyorsunuz hocam? Donuyoruz burada.
Evet. E ne güzel. Salatalığı da dondurdukları zaman taze kalıyor.
Sorması ayıp hocam. Niye kaloriferleri yakmıyorsunuz?
Bu havada kalorifer yanar mı evladım? Herkes kısa kollu geziyor. Baksanıza Mennan'a. Mennan kaldır kolları da pozularını görsünler.
Amirim hiçbir şey hissetmiyorum ya. O kollarım dondu, kaldıramıyorum. İzninizle ben içeri girsem diyorum ya.
Sen Mennan.
Şey amirim.
Çok terledim, üstümü değiştirebilir miyim dedi ve gitti. Hadi siz de sınıflara.
Hocam sınıflara gitmeyelim ya. Sınıflar buradan daha soğuk.
Kesin çatlak kerevitler. Gelirsem oraya çıranızı yakarım şerefsizim. Kendi çıranızla ısınırsınız. Yok, ne yapalım? Hep beraber göğsümüzü gererek bunun da üstesinden geleceğiz. Böyle günlerde birbirimize daha sıkı sarılmalıyız.
Didem, duydun mu amirim ne dedi? Sarılmalıymışız. Hadi gel sarılalım.
Nein, Neşeli Şirin sarılma bana.
Ben, ben, gel. Sarıl, sakın, sakın.
Nein, nein.
Siz de görün çatlak kerevitler. Çok yaşa desenize be. Bana bakın, çok yaşa demezseniz şarkı söylerim şerefsizim. Çok yaşa! Ben de göreyim. Şansal, Erman. Dua edin benim gibi bir amiriniz var da donmaktan kurtuluyorsunuz şerefsizim. Ya biz ne yapalım? Donuyoruz burada. Bu klima da bozulacak zamanı buldu. Gel.
Ee, şey diyeceğim amirim.
Ne diyeceydin?
Ee, şey diyeceğim, e, emrettiğiniz gibi e, kömürleri e, poşetlere doldurdum amirim. Şimdi ben o poşetleri ne yapayım amirim ya?
Git gerisin geriye boşalt.
Baş üstüne amirim.
Salak herif, nereye gidiyorsun?
E, amirim emrettiğiniz gibi e, poşetleri boşaltmaya gidiyorum ya.
Geri zekalı. O poşetleri benim arabanın bagajına koyacaksın. Giderken herkese dağıta dağıta gideceğim. Parasını peşin ödediler. Hatırlamıyor musun aptal herif?
Aptal amirim, e, şimdi ben e, o poşetleri bagajınıza koyarım, hiç merak etmeyin amirim.
Bana bak, çok dikkatli ol, kimseye fark ettirme. O afetle benim başımı belaya sokarsan o kömürlerle birlikte yakarım seni şerefsizim.
Şerefsiz amirim, siz hiç merak etmeyin amirim. Ben şimdi her şeyi yerli yerine hallederim, hiç merak etmeyin. İyi günler, en güzel günler, en güzel geceler. <laughs>
Şansal, Erman, ben böyle soğuk Sibirya'da bile görmedim şerefsizim. Mamafi Sibirya'yı görmemiş olduğumdan kaynaklanabilir bu. Ama keşke benim de başımda böyle bir amir olsaydı. Keşke birisi bizim de başımızdan aşağı kaynar sular dökseydi de ısınsaydık şerefsizim.
Amil Bey.
Sevda Hanımcığım, ben de şimdi tam sizden bahsediyordum, odama geldiniz. Adeta baharı getirdiniz. İçim ısındı şerefsizim.
Ama mum dibine ışık vermiyor Amil Bey. Yani ben donuyorum. Artı bu koşullar altında ders falan veremem, haberiniz olsun.
Ama Sevda Hanımcığım, e, soğuk insanların yaratıcılığını artırır. E, niçin hamamda ders yapılmaz? <laughs> Çünkü öğrenciler hamamda böyle pelte gibi yayılırlar. <laughs> Eğer kaloriferleri yakmıyorsam bu yavrularımın daha iyi eğitim alması için.
Bu soğukta iyi eğitim veremiyorum Amil Bey. Benim veremediğim eğitimi çocuklar nasıl alsın? Artı kaloriferler en kısa zamanda yanmazsa sizin başınız yanar ona göre.
Sayın müdürüm süper kaynattırılmış, fokurdamış çayım var, içen mi?
Ver Bülbül, ver iki tane çay ver bize. En sıcak olanı da Sevda Hanım'a ver.
En sıcağını, en fokurdamışını Sevda Hanım'a vereyim. Buyurun, yalnız dikkat edin kaşığına, eliniz yanmasın sıcaktan yani.
Evet, nerede kalmıştık? Ha, biliyorsunuz bütçemiz ciddi açıklar veriyor Sevda Hanım. E, kömürümüz de benim kafamdaki saçlar kadar kaldı. E, iktisatlı davranmamız lazım öyle değil mi? Ama siz üşüyorsanız benim yanıma gelebilirsiniz. Birlikte ısınırız.
Öyle mi Amil Bey?
Öyle. Gelip beni ısıtırsınız şerefsizim.
Tabii ki ısıtırım. Seve seve. Hatta haşlarım bile.
Aa! Ne yaptınız Sevda Hanım? Yaktın beni Sevda Hanım şerefsizim, yaktın.
İnna sabirin, inna sabirin. Bir haftadır kömür gelecek. Nereden geliyor bu kömür yahu? Sibirya'dan mı anlayamadım bir türlü.
Valla kömürler Sibirya'dan geliyorlarsa hiç yabancılık çekmeyecekler. Ha Sibirya ha bizim okul. Ha!
Bu Amil Bey bizim kömürleri gene satmış olmasın şerefsizim.
Yok, geçen seneki olaylardan sonra böyle bir şey yapacağını hiç tahmin etmiyorum.
Yapar yapar. Erkekler asla geçmişteki hatalarından ders almazlar. Mesela Süleyman Demirel.
Ee, ne olmuş Süleyman Demirel'e?
Canım ben Süleyman Demirel demiyorum. Süleyman Demirel'e oy veren erkek milletinden bahsediyorum.
Bravo yani Fidan Hanım. Yani lafı döndürüp dolaştırıp erkeklere getirmeyi başardınız sonunda. Ha!
Getiririm tabii. Vallahi bence aklı olan erkek erkeklikten vazgeçip doğru yolu bulur. Bak Bülent Ersoy'a nasıl buldu doğru yolu? Aslan gibi kadın oldu maşallah.
Tövbe tövbe. Aslan gibi kadın olmuşmuş. Bakın böyle konuşmaya devam ederseniz burada donduğunuz günleri cehennemde mumla ararsınız.
Kavga ederek ısınmaya çalışacağınıza astral seyahatte ısınsanız ya. Mesela şimdi hepiniz gözlerinizi kapatıp kendinizi Hawaii'de sımsıcak bir güneşin altında hissedin.
Hidayet Hoca, sen kendini Yemen çöllerinde düşünsen daha iyi olur son tahlilde.
Kendimizi astral seyahatte düşüneceğimize çocukları düşünüp şu ısınma sorununa bir çözüm bulsak daha iyi değil mi Afet Hanım?
Evet doğru söylüyorsunuz. Yani bu çocuklar hastalanmaya başladılar bile. Derslerinden kalacaklar, ona üzülüyorum.
Hasta olmasalar da dersten bir şey anlamıyorlar ki. Dişlerimin takırtısından sesimi duyurup doğru düz ders anlatamıyorum son tahlilde.
Hadi diyelim ki devletin okula kömür göndermesi aksadı. Okulun döner sermayesi bir çuval kömürü nasıl alamıyor ben onu anlamadım.
Bu okulun döner sermayesinin doğru yönde döndüğü ne zaman görülmüştür ki?
İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Ee, ben Afet Hanım'la görüşecektim. on bir B'den Mehmet'in babasıyım da.
Afet öğretmen benim efendim. Görüşelim sizinle, dışarıda görüşelim. Bekleyin beni, geliyorum.